Merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Yine çok heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor. Kavuşturana şükürler olsun inşallah. Bugün yine güzel dileklerimizi diliyoruz. Güzel bakalım bizim şansımıza neler çıkmış bakacağız. Ben de Fadime Hanım'ızdan gelmiş el aldığım için nesiller boyu verilmiş bir elle, gönül gözümle bakalım güzel fallarımızı neler diyor bizlere. Evet, şöyle güzelce ne odaklanalım. Evet, kaldırıyoruz. Şöyle güzel dostlarım. Bakın, gördünüz mü kısmetlerimizi yine kabarmış. Kısmetlerimiz şükür olsun. Çok çok güzel. Yani burada bir dakika, iki tane ayrı kısmet şeyde ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ayrı ayrı kısmetlerimiz var. Kabarmış ve bir kuşumuz var. Siz buradan ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Işık yansımasından. İki tane ayrı kısmetimiz var, kuşumuz var. Evet dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Şimdi güzelce ne hep birlikte bakalım. Tabii benim gördüğümle sizin gördüğünüz arasında çok çok da farklar olabilir. Evet, burada diyorum ya kimilerimiz hanemize kedi alacağız. Evet, bakın görüyorsunuz. F harfinde olanlar aydınlığa erişecek. E harfi görüyorum ben burada. 7 rakamı var. 7 ve E harfi çok şanslılar veya o rakamlar size şans getirecekler. Evet, çok güzel bakın. Çok güzel bir ferahlık, aydınlık ve iki kişinin bir konu hakkında karşılıklı evet, bir konu hakkında birbirlerinden görüyorsunuz fikir alışverişi, mutlu güzel bir konu hakkında birbirleriyle konuşup bir kararı almaları çok güzel. Evet, burada bazı kardeşlerimiz yuva kuracaklar ve bunlar için de çevresinden, büyüklerinden destek gelecek. Görüyorsunuz yuvamız açılmış. Filimiz görüyor musunuz? Filimizin bu ne diyeyim başarı ucunda filin ne hortumu, evet hortumunda da evet görüyorsunuz nasıl kaldırıyor. Gücümüz geliyor. Evet sevgili dostlarım, kardeşlerim. Evet.
Birkaç ne diyeyim 3 parça eşyamız gelecek kimilerimize. Kimilerimiz de taşınma olarak olacak ama bana eşya gelme gibi sanki yeni yılda evimize yeni eşyalar alacağız gibi. Evet, bize görüyor musunuz? Bakın evimizdeki bize yardımcı olan ruhani varlıkları ne kadar güzel bize yardımcı olacaklar, bize şans getirecekler. Zürafa çıkmış falımızda, çok iyi tavşan var, zürafa var, çok altında da anahtarımız var. Evet, çok güzel. Evet, bakın görüyor musunuz? Şükür edip kafasının üstünde çocuğunu taşıyanlar var, onlarla oynayanlar var. Evet, atın altında atımızı gördünüz mü? Bakın elinde hoplatıyor çocuğu, altında da aynı şekilde. Evet, yıllardır çocuk isteyen ve çocuğu olmayanlara müjdemi vereyim. Evet, bu gelecek inşallah. Çok güzel bir şekilde gelecek. Muratlarına erecekler. Şöyle bir şey, kimilerine kardeş de gelebilir, kimilerine yeğen olabilir. Ama çok güzel, bakın atımız muradımız burada, şükrediyorlar. Evet, bunu dinleyen kardeşlerimiz bekleyin. Diyorum ya, bakın en üstte de yine bir bebek silüeti çıkmış. Çok güzel, muratlarımızı eriyoruz mutluluktan. Evet, çok güzel ya, çok güzel. O kadar mutlu olacağız ki artık yani oyun oynayacağız yani. Çok harika yani. Evet, çok güzel, şöyle bir bakalım. Harika bir şekilde. Evet, balığın üstüne. Evet, bu bebek balıklı kısmetli bir bebek olacak. Evet sevgili kardeşlerimiz, bakın kimilerimiz de bir köpek sahip edinecek. Kimisi kedi sahiplenecek. Bilemeyiz. Belki bir çiftlik evimiz olabilir. Her şey olabilir. Evet, çok güzel, harika bir şekilde. Ya da öyle bir fikrimiz olacak ya da bize uğurlu gelen bir dost da olabilir. Evet. Biliyorsunuz köpek uğurdur, dosttur. Aa, görüyor musunuz ayakkabıyı, çizmeyi, koskocaman bir çizme bakın. Bot olur ya hani bayanlar şöyle yarımlık tam şeyini görüyor musunuz? Botun delikleri de çıkmış, şeyleri de çıkmış. Çok güzel bir kısım ayağa bir işe adım atacağız ve bunun sonucunda da çok kısmetler gelecek ve aydınlıklı bir kısmet gelecek. Şurada da görüyor musunuz? Bakın hani Amerika'daki özgürlük heykeli. Evet, bakın en üstte özgürlük heykelinin üstünde çıkıyoruz, kaldırıyoruz. Yani belki Amerika'ya ziyaret edebiliriz ya da sevdiklerimizden Amerika'ya giden olabilir ya da bir şey, çok güzel bir şeyi başarıp amacımıza ulaştık diye, görüyor musunuz? Amerika heykeli çıkmış.
Amerika'daki özgürlük heykeli yani. <laughs> Dilim bazen sürtüyor, sürtüşleniyor. Evet, dolar işareti çıkmış kimilerimize. Yani belki çocuğunuz olabilir, sevdiğiniz birisi olabilir, Amerika kapısı açılabilir ya da size olabilir. Ya da diyorum ya bir şey elde edebilirsiniz yurt dışı ile ilgili, yurt içinde de olabilir. Ama bir şey başaracağız arkadaşlar. Çok güzel bakın. Geniş de bir yolumuz açılmış, görüyor musunuz? Çok ferah bir şekilde. Bu yolda evet çok güzel. Yani bir amaç için gidilip gelinecek ve kazançlı gelecek bu yol bize. Çok kazançlar getirecek. Altımızdaki horozu görüyor musunuz? Horoz da bir adağımızın olduğunu gösterir arkadaşlarım, kardeşlerim. Çok harika ya. Bunları işte ne kadar bilmiyorum siz görebiliyorsunuz. E, ışıktan ne kadar yansıyor. Ben buradan net bir şekilde görüyorum. Yani tek tek de sizlere parmakla da gösteremem ama görenler görüyordur artık, ne diyeyim. Evet, şöyle bir bakalım. Çevirelim arkadaşlarım, bir de buralara bakalım. Evet, ilk gözüme çarpan anahtarımız oldu. Görüyorsunuz, anahtarımız bizi bekliyor. Ev olabilir, araba olabilir, bir şeyin anahtarı olabilir, başarının anahtarı. Bak hatta anahtar görüyor musunuz? Bakın ne kadar gösterebileceğim. Bakın iki tane, bir ev içi kapının bir de normal bir ha, diyor mu, araba olabilir. Birisi ev anahtarı olacak. Kesin ve net. Ev değiştirebiliriz, ev satın alabiliriz. Net bir ev anahtarı olacak ve bunun için diyorum ya herkesin farklı farklı zamanları olabilir. Bir sene, bir ay, 3 ay, 2 sene. Ya bekleyin diyorum ya, bunları kimler dinlediyse bunlar oluşacaktır inşallah. Ay şurada da bakın çok tatlı bir kedicik yavrucuğu var. Evet, S ya da Ş harfi ya önünde A harfi mi I harfi mi? Evet, bunlarda bir aydınlık gelecek ya da sizin tanıdığınız siz olabilirsiniz. Bir aydınlık yaşanacak. Şurada da ne diyeyim, nasıl bir şey diyeyim? Evet, çok farklı bir yerlere gidilecek böyle, ne diyeyim, nasıl böyle eğlence dolu böyle bir şey hani tarihi yerlerde olabilir. Hani böyle şeyler, böyle güzel bir şey yaşayacağız sevdiğimizle, sevdiklerimizle. Güzel bir anımız olacak. Bir yerleri görüyor musunuz? Bakın sanki şöyle Kapadokya mağaralar olabilir, Kapadokya, Doğu Anadolu, hani böyle görüyorsunuz değil mi? Tarihi yerleri farkında mısınız? Yani şöyle güzel bir gezi tur olacak. Güzel topluluklarla birlikte e, güzel bir yerlere gidip keşfedeceğiz, göreceğiz. Güzel bir anımız olacak. Evet, şurada yine atımız çok güzel, uğurlu bir şekilde. Ya harika, görüyor musunuz? Altında da balıklarımız nasıl zıplıyorlar.
Nasıl görüyorsunuz değil mi? Antik bir şehre gideceğiz inşallah, göreceğiz. Sevdiğimiz birisiyle, birileriyle bakın. Çok da güzel olacak. Evet kardeşlerim, arkadaşlarım. Bu kadar. Şimdi tabağımıza geçelim. Fincanda daha çok şeyler var ama şimdilik bu kadar yeterli yorumlama. Evet, tabağımızda da <laughs> tabağımızda da görüyorsunuz olduğu gibi fincana yansım akmış. Ben gene de sizin için güzel yorumlarımı yapacağım. Görüyorsunuz hanemiz ay doğuyor, hanemiz pırıl pırıl. Yani çok güzel bir şey bizi bekliyor. Bakın, evet görüyorsunuz eğlence, neşe, sevinç, bir kutlamaya gideceğiz. Bakın burada görüyor musunuz? Annesi kucağına bebeğini almış seviyor. Ve evet bayanı görüyorsunuz değil mi? Altında da atın üstünde de oturmuş. Çok güzel, harika. Yani çok güzel bir şekilde ne diyeyim? Evet, ben size söylediğim gibi akan taraf daha çok hızlı oluyor. Evet, muhabbet, iki tane bir yuva kurma olayı var. Evet, belki hanemizi değiştirebilip yeni bir hane şey yapabiliriz ya da biz ailemizden, çevremizden birileri yuva kurabilir. Evet görüyorsunuz bakın balığımız en üstte tepeye çıkmış. Bu kadar yani. Ne diyeyim? Şunu şöyle şey yapayım. Daha net bakabiliriz. Bakın artık kısmetlerimiz bizim gel beni al diye en tepeye çıkmış. Çok büyük bir kısmet bizi bekliyor. Burada da kalp işareti var. Kalbin üstünde de bakın anahtar var. Evet, iki kişi bir gemiye binmiş bir yolculuk yapıyorlar. Bu çok güzel diyorum ya, 9 harfi çıkmış, 9 rakamı çıkmış, S ya da Ş harfi çıkmış. Benim görebildiğim. Diyeceksiniz o kadar şeyin içinde nasıl görüyorsunuz? Gönül gözüyle görüyoruz işte bir şekilde dostlarım, kardeşlerim. Çok güzel, ferah görüyorsunuz. İki kişinin romantik yine birbirlerine sarılıp öptüğünü görüyorsunuz. Filimiz burada da çıkmış. Çok güzel, güçleniyoruz. Yani daha ne diyeyim? Ferah, güzel şeyler yaşayacağız inşallah. Sıkıntı yok. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ben çok biliyorsunuz üzücü haber çok da vermek istemiyorum kardeşlerim, dostlarım. Hastamız da varsa buna hazırlıklı olalım. Her şey Allah'tan. Bizlerin elinde bir şey yok. Sabredip dua okuyarak, bol bol dua okuyarak acımızı anca o şekilde hafifleteceğiz. Biz sadece sabredeceğiz, dua okuyacağız sevdiklerimiz için. Onlar bizden dua bekliyor. Her şeye hazırlıklı olalım. Ee, Rabbimin her şeyin, herkesin bir kısmeti, bir bittiği gün vardır. Hepimizin de gelecektir, biliyoruz. Ama bunlar da hayatın gerçekleri, bilmiş olun, hazırlıklı olun her şeye. Ama ben diyorum ya, yine de söylemek istemiyorum. Evet, gönül dostlarım, arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için, evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın.